Gel. Çok yorulduk değil mi? Geldik. Kenan? Kenan? Kenan. Ne oldu Kenan? Kenan ne oldu Kenan? Kenan. Kenan iyi misin Kenan? Kenan. Kenan lütfen ölme Kenan. Lütfen ölme. <laughs> Melike. Melike sen ne yaptın? Melike sen kocanı öldürdün. Komşular yetişin, Melike kocasını öldürmüş. Hayır, hayır ben bir şey yapmadım. <laughs> Kenan, ben bir şey yapmadım. Bunu polislere anlatırsın. Bir ihbar var. Hemen gitmeliyiz. Tamam, çabuk hızlı sür. Ben bir şey yapmadım. Lütfen beni bırakın. Bunu karakolda anlatırsınız. Lütfen gidelim. Ama ben bir şey yapmadım. Anlayın bunu, ben bir şey yapmadım. Lütfen gidelim. Melike? Baldız? Ben bir şey yapmadım. Lütfen söyleyin. Beni almasınlar. Lütfen. Abla. Cengiz. Melike ne oluyor? Abla gerçekten bir şey yapmadım. Kenan, Kenan baygındı. Kenan, Kenan öldü. Melike, Hazal nerede? Hazal'ı ver. İçeride abla. Artık gitmemiz lazım. Hadi. Ben bir şey yapmadım. Hayır. Hayır. Hayır.